Öncelikle bu festivali organize eden rektör hocamıza, üniversiteye çok teşekkür ediyorum davetlerinden dolayı, bu tertipten dolayı da kendilerini tebrik ediyorum. Ben uzun süredir Sakarya'ya bir gelme sözüm vardı ama nasip bugüneymiş. Biraz gecikmeli de olsa huzurlarınızdayız. Bugün modern dünya da bizi çok yönlü olmaya, kendimizi çok farklı alanlarda yetiştirmeye, eski tabirle hezarfen olmaya zaten icbar ediyor, mecbur bırakıyor. Modern dünyanın meseleleriyle uğraşacaksak, modern dünyanın gidişatını anlayacaksak, kendimizi ancak çok yönlü geliştirebilirsek biz bunu yapabiliriz. Bugün artık biz her şeyin akışkan hale geldiği, dijitalize edildiği, algoritmalar üzerinden kurgulandığı, anlaşıldığı, yönetildiği bir çağda yaşıyoruz. Artık yapay zekanın hayatımızın her alanına nüfuz ettiği, metaverse ve benzeri yapılar üzerinden sanal gerçekliğin, güçlendirilmiş gerçekliğin, hibrit, melez gerçekliğin kendi gerçekliğimizi şekillendirmeye başladığı bir dönemden geçiyoruz. Buna karşı bizim cevabımız ne olacak? Giderek makinaların, onların ürettiği algoritmaların yönettiği insanların yaşadığı bir dünyada insanın yaşamının anlamı nasıl belirlenecek? Varlığımıza ilişkin temel soruları sormaya devam edebilecek miyiz? Yoksa o soruları da makinalar, yapay zeka bizim adımıza sorup onların cevaplarını onlar mı vermeye başlayacak? O zaman insanın özne olma vasfı ne olacak? O zaman bizim özgürlüğümüz ne olacak? O zaman biz hala birer özgür özneyiz diyebilecek miyiz? Bu soruları yeniden ve her gün sormak zorundayız. Farklı disipliner bakış açılarıyla.
Benimki boş.
2 sene önce, 2,5 sene önce bir virüs ortaya çıkacak ve bütün dünyayı paralize edecek, felç edecek deseydi birisi, herhalde bunu astrologların aslı astarı olmayan kehanetlerinden birisi olarak hafife alır, gülümser ya da reddederdik. Ama 2-2,5 yıl boyunca görünmeyen bir virüsün bütün dünyayı nasıl dize getirdiğini, aradaki hiyerarşileri nasıl ortadan kaldırdığını, gelişmiş ülkeyle gelişmemiş ülke, zengin ile fakir, kalkınmış ile kalkınmakta olan, güney ile kuzey, doğu ile batı arasındaki duvarları ve yapay hiyerarşileri nasıl ortadan kaldırdığını hep birlikte gördük. Bundan ne kadar ders çıkarttık ayrı bir konu. Çıkartmamız gereken çok önemli dersler var. Çünkü mesele sadece bir virüs ya da bir Viroloji meselesi değil, biyolojik güvenlik meselesi değil, onun çok daha ötesinde konular. Ama bu tür büyük dönüşümler artık önümüzdeki 10 yıllarda, yani bizim hayat dönemimizde, siz genç arkadaşların hayat dönemlerinde çok daha belirleyici, çok daha hızlı, akışkan hale gelecek. Buna ne kadar hazırız? Kendimizi bu dünyaya hazırlayabilmek için de çok yönlü yetiştirmemiz gerekiyor. Farklı alanlardan, farklı disiplinlerden aldığımız bilgilerle yetenek setimizi geliştirerek, entelektüel, akli ama onun kadar kalbi, duygusal yeteneklerimizi de geliştirerek, bu ikisi arasındaki bağı ve irtibatı doğru kurarak kendimizi bugüne ve yarına hazırlamamız gerekiyor. Bu anlamda üniversite eğitimi çok kıymetli bir dönemdir. Üniversite yıllarınızın kıymetini bilin. Çok hızlı geçer. Zaten 4 yıl bir insanın ömründe çok kısa bir süredir. Ama burada dolu dolu geçirirseniz, kendinizi iyi yetiştirirseniz, yarın kendinizi hayata, hayatın başka yönlerine, başka gerçeklerine çok daha iyi hazırlama imkanınız olur. Başkanlık sisteminin ülkemize kazandırdığı en önemli unsurlardan bir tanesi koalisyon, yani dolayısıyla zayıf hükümetler dönemini sona erdirmesi oldu. Çok kısa kısa söyleyeceğim. İkincisi, demokratik sistem içerisinde kuvvetler ayrılığını daha doğru zemine oturtan bir sistemdir başkanlık sistemi. Yani icra ile, yani yönetim ile, Cumhurbaşkanlığı ile yasamayı net bir şekilde birbirinden ayıran ve aslında ikisi arasında uzlaşıyı öngören, tavsiye eden, hatta zorlayan, yani uyum halinde çalışmalarını kolaylaştıran ve lüzum gerekli hale getiren bir sistemdir. Ayrıca değindiğiniz konu daha hızlı karar alabilme süreçlerini de beraberinde getirmiştir. Bildiğiniz gibi geçmişte zayıf koalisyon hükümetleri nedeniyle demografik yapı, seçimler, siyasi partilerin durumları, ülkemiz çok büyük siyasi, ekonomik sıkıntılar ve krizlerle karşı karşıya kaldı. Başkanlık sistemi bunu tamamen ortadan kaldırdı. Bir diğer önemli şey de Cumhurbaşkanı doğrudan halkın seçmesi, aynı zamanda Cumhurbaşkanı'na çok önemli bir yetki vermek anlamına geliyor. Halkın seçtiği bir Cumhurbaşkanı'nın tamamen simgesel, onursal bir görev üstlenmesi, halkın iradesiyle uyumlu olmayan bir yaklaşım olurdu. Halk bir kişiye Cumhurbaşkanı olarak yetki veriyorsa bunu kullanması yönünde de bir görev tanımı ister istemez bekleyecektir. Dolayısıyla bu sistemde Cumhurbaşkanı'nı da parlamentoyu da direkt halk seçtiği için bunlara diyor ki Cumhurbaşkanı'nı seçtiğim gibi parlamentoyu da seçiyorum. Yani yürütmeyle yasamayı ben seçiyorum ve uyumlu bir şekilde ülkemi daha iyi yönetmeniz için ikinize de yetki veriyorum. Dolayısıyla bu sistem bu anlamda Türkiye'de yeni bir idari tarihimizde, yönetim tarihimizde yeni bir sayfa açtı. Ve hamdolsun şu ana kadar da iyi gidiyor. Tabii Türkiye'de sistemin önceki dönemlerinden kalma bir takım alışkanlıklar, bir takım eksiklikler var. Bununla ilgili de bildiğiniz gibi geçen sene Cumhurbaşkanımızın talimatıyla mevcut sistemin eksiklerini gidermeye dönük bir çalışma da yapıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Bey'in başkanlığında. Orada ortaya çıkan sonuçlar, yapılan tavsiyeler ışığında da gerekli düzeltmeler zaten ya da tasihler ve şeyler de yapılmaya devam ediyor. Son tahlilde yönetim modelleri dinamik yapılardır. Nasıl toplum dinamikse, ihtiyaçları her gün değişiyorsa, dünyanın ihtiyaçları değişiyorsa, yönetimlerin de bu ihtiyaçlara uygun bir şekilde kendilerini güncellemeleri gayet doğaldır. Demokratik yapıların da en doğal yönlerinden bir tanesi. Bu anlamda da bu sistem her gün kendini yenilemeye devam ediyor.
Selfie çekilmemeye özen gösterelim arkadaşlar. Zamanı daha etkin kullanmak adına.
Burada.